Evet arkadaşlar, bugün sizlere sunucumuzdaki çöpçülük sistemini göstereceğiz. Map'te gördüğünüz gibi burada. Buraya geliyorsunuz. Hemen şuradaki duran yetkili abimize alt tabına basıyorsunuz. Ve buraya ekran geliyor. Ekranda da level level muhabbetleri var. Bu levelleri
Ya çıkamadım
Tamam mıyız? Gidiyor
yaparak
fotoğraftan.
muyuz?
yaparak şey yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, mesai başlasın artık ha.
Ee, evet sabırsızlanıyorlar gördüğünüz gibi.
Beyler bir sessiz olun, adam bir konuşma yapsın.
<laughs> Ee, Suicide var işte burada şeyleri gözüküyor.
Bekleyin ama. Uzaklaşmayın da şuradan. Bekleyin burada.
Nasıl diyeyim? Yani levellerin arttıkça e, paran artıyor. Mesela kazanabileceğin şeyler artıyor. Yani nasıl diyeyim, yolun uzunluğu falan da artıyor. E, Co-op'ta girersen ekstra daha fazla para alıyorsun. Ekstra daha fazla level atlıyorsun. O yüzden arkadaşlarınızla beraber girmeyi ihmal etmeyin.
Tayron gel bakayım yanıma.
Ee, ne var? Bak burada mesela yaptığın şeyler falan var.
Gel dizil dizil. Heh, ekip belli olsun.
Yaptığınız e, nasıl diyeyim, mesela toplanan otuz bir tane toplamışız mesela. İşte altı bin dolar almışız. Mesela James Client var. Bak ben ikinciyim. E, Mark Clever var birinci şu an.
Aha, varan bir.
Bizim mesai arkadaşları çalışıyor ya.
Ondan sonra ya böyle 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 arkadaşlar güzel güzel para kazanabiliyorsunuz.
Baksana.
Bizim de ekip burada. Başlayalım mı ekip?
Haydi arkadaşlar.
Başlayalım.
Mesaiye başlıyoruz.
Mesai başlasın.
Piko'cum sen şuraya güzel bir ayarla, bir güzel para kazandır bize.
Aynen öyle. Hadi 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 hadi.
Çok seviyorum ya bu ekibi. Gece gündüz çöp topluyoruz.
Sen imzaladığını söyle, biz de imzalayalım.
Katılın katılın, ekibe katılın, ekibe katılın. Şifre bir iki üç.
Hemen şifremiz de bir iki üçmüş. Aynen, co-op sistemine girince de böyle gözüküyor arkadaşlar.
Güzel para kazandır bak. Ona baktın mı?
Evet, herkes ekipte arkadaşlar. Mesaiyi başlatıyor muyuz o zaman?
Başlatalım o zaman.
Başlasın.
Hadi çağırın kamyonu. Buyurun arkadaşlar.
Aa, kamyonumuz.
Hadi bakalım. Öne geçiyorum.
Ya Allah bismillah.
Devam et.
Sıkı tutun ne, sıkı sıkı.
Evet arkadaşlar.
Bunun da kaşarı sonra bize bakıyor.
Bunların verdiği şifte göre e, yaklaşık bir on dakikalık mesaimiz olacak. İş güvenlik konusunda biraz titiz kaşar bir kadın. O sebepten dolayı herkese dikkatlice e, başarıyla mesai tamamlamayı diliyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.
Sağ olasın şefim.
Oğlum ne kadar çok çöp var lan.
Burası pislik bir mahalle galiba.
Haydi siz atlayın, ben yanaştıracağım, haydi. Çekil arkadan.
Biraz daha gel, biraz daha.
Direkt alın atın direkt, tamam.
Ne pislik bir şey ya.
Sarma birader, sarma ya, sarma.
Yapıştır. Pislik içinde ortalık.
Eksik bırakmadınız eminsiniz değil mi?
Her yer tamam.
Devam et, devam et. Devam et kaptan.
Devam et soldan.
Beyler biz hiç binmeyelim arabaya. Bu sürekli sürsün çünkü hepsi yan yana.
Aynen burası dolu zaten.
Az geri gel, az geri gel.
Topla topla adamım topla.
Çekilsene birader.
Oo.
Leş gibi koktu adam.
Hep çocuk bezi ya, hep çocuk bezi ya. Aman ha.
Amına koyayım ishal olmuş çocuk ya.
Devam et. Devam et. Direkt al at, al at.
İttirin ittirin birikmesin, ittirin çöpleri azıcık ileri.
Taşıyor taşıyor.
Ha buradaymış lan.
Ya bu idareden açıklama geldi mi ya? Bayram ikramiyesi yatıracaklar mı?
Adamım bilmiyorum ki.
Allah bir açıklama yok, bir açıklama yok. Ya,
Haydi beyler haydi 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 haydi.
Geldik hoca.
İstifam yakındır benim.
Tempo tempo hadi beyler hadi daha.
Devam. İlerle, ilerle.
ya bu avcılık mavcılık bir şeyler demişler. Bir öyle bir şeyler dönmüş acaba.
Ya ben de haberlerde okudum. Yeni böyle avcılık şeyi açılmış.
Ha haberlerde aynen.
Aynen öyle. Aslında bir avcılık yapsak fena olmaz ya.
Lan dağıtmayın lan. Kafa dağıtırız ya, iki hayvan vurur gelir.
He, maksat zaman geçsin, muhabbet olsun.
Al at, al at. Gel böyle, gel böyle.
Aynı şekilde.
Ay!
Sakin hey hey sakin.
Ulan Funda'dan yiyeceğiz gene.
Yavaş yavaş.
Lan kodumun fundasıyla beni muhatap edeceksiniz yine ya.
Bunu da kaçırır sonra iş güvenliği diye basacak bize ya.
Adamım.
Gel böyle, gel böyle.
Al at direkt al at al at.
Direkt elin altında iyi oluyor.
At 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 at. Yaklaş yaklaş adamım.
La yola taşma yola taşma yola
Hey, hey!
Hacı ka- kaldırıma çıkıyor.
taşma beyler. Taşmayın yola.
Boşalt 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 adamım boşalt.
Devam et. Nerede?
Burada tamam galiba.
İçeride var içeri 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 girin içeri içeri.
Burada.
Ulan Starbucks'ın çöpünü topluyorum.
Devam devam.
Adamım.
James atla içeri James.
Adamım. Bir saniye adamım.
Aa daha var daha var. Bir dakika bir dakika var.
Lan dur arkadaymış ya.
Adamım biz olmasak Los Santos halkı ne yapacak ha? Biz olmasak ne yapacaklar bunlar?
Lanet olsun efendim, çok iyiyiz.
Lanet olsun adamım.
Daha varmış ya. Var var da. Burada var.
Vay amına koyayım.
Lan pislikten geçilmiyor ortalık. Bu ne lan?
Plazanın çöpünü aldık amına.
Amına koyayım, şehri temizledik var ya.
Paramızı verin lan plaza. Paramı ver lan, paramızı ver. Yoruldum ben ya.
Yalnız bu idarenin, bir dakika, bu idarenin yeni kıyafetleri çok güzel oldu ya. Ben bunları beğendim.
Harbi kıyafet, harbi kıyafet yani.
Vallahi gerçekten güzel.
Sivil kıyafetlerle çalışıyorduk amına koyayım.
Sonunda sonunda bizim dilekçeleri okumuşlar da bize kıyafet almışlar yani.
Adamım abi bunda bitmiyor ya, bitmiyor. Mesai ne zaman bitecek adamım?
Birader şehir içi böyle ya. Şehir içinde uğraştır amına koyayım.
Devam et.
Şu uçtaki uçtaki gel uçtaki.
Beni almadın, beni almadın.
Şehir için çöpü çok birader. Şuna baksana, araba doldu amına.
Bir öğüt öğüt.
Şunları bir ezdir ya.
Ezdir şunları, ezdir adamım. Ezdir şunları.
Ha.
Sonraki nerede?
Devam.
Atla atla haydi atla haydi.
Atlayın atlayın.
Devam edelim arkadaşlar.
Devam et. Kır direkt sol.
Hazırız.
Atla haydi atla.
Adamım bitmiyor bu çöpler. Kaç tane çöp atacağız daha?
Dayı çalışmak zor be. Azıcık ileri sür, azıcık ileri sür. Haydi böyle.
Ekmek parası değil mi adamım?
Tamam, böyle çok iyi. Tamam. Bir de şurada olacak arkadaşlar.
On numara mal. O kim lan?
Sağ olasın kardeşim.
Atla atla atla.
Aynen öyle adamım, aynen öyle.
Müziğin sesi çok yüksek ya.
Kız az kız.
Müzik çok yüksek arkadaşlar. Biraz ha. Anlaşıldı. Şu geçen akşam şu soldaki parkta bizim bir arkadaşı bıçaklamışlar ya.
Ne diyorsun ya?
Çok ya geceleri çok tehlikeli acı burası çok.
Sokaklarda ne ararsın? Beni kimden sorar?
Ne oluyor amına?
Ahmet.
Haydi haydi.
Düşme yanarsın.
Ya insanlar yaşıyor be bu hayatı. Şuna bak.
Oy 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 arabalara bak oy. Oo arkadaşlar
Eyvah Funda sikti bizi. Funda sikti bizi Funda.
Arkadaş bir dakika dur bakalım ya. Bir dakika ya bir dakika. İyi misiniz?
Niye arabanın önüne koştun ya?
Arabanın önüne atladı ya.
E adamım ne oluyor ne oluyor?
Kardeş önüne bak ya şu yol çıkarken ya.
Sakin, sakin.
O Piko.
Efendim.
Her yerdeyiz dayı, biz bütün şehri temizliyoruz.
Efendim mi? İyilik senden.
İyi ben de dostum.
İyi, iyi.
Arkadaşlar.
Param bitti biliyor musun?
Hadi hadi hadi. Funda bizi bekler hadi.
çalış, Çalış.
Arkadaşlar Funda bekliyor unutmayın bak.
Çalışalım,
Sayenizde
Arkadaşın sıkıntısı yoksa mesaiye devam bak Funda sonra laf
Mesai, mesai.
Az çöp alın az çöp atın çok çöp var ya.
yapıyor hadi. Arkadaşlar hayırlı günler.
İyi günler. Yavaş gidin ya.
Sağ olasın.
Bizim oğlan sakat da siz de yavaş.
Kolay gelsin abiler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Yapabileceğimiz bir şey olursa buradayız.
Hadi şoför.
Sağ ol adamım.
Ya hadi amirim hadi amirim hadi amirim.
Adamım kolay gelsin.
Tamam yeter.
Sağ ol.
Ne?
Anahtar nerede?
Şoför ne oluyor?
Anahtar bende. Anahtar bende. Araç gitti.
Eski arabaları veriyorlar bize, kapıları açılmıyor daha ya.
Ya ben bu idarenin amına koyayım ya.
Ya anahtar kimde?
Ha, açıldı, açıldı.
İn in. Sen toplu topluyorsun ya.
Geç geç. Tamam devam edebiliriz arkadaşlar.
Hadi adamım mesai mesai. Patron kızacak hadi adamım hadi adamım.
Devam et.
Kör olası çöpçüler.
Az geri gel az geri gel. On numara.
Adamım, adamım içinde oynayan bir şey var bu çöpüne. Çöpün içinde bir şeyler oynuyor.
Ne oluyor dostum?
Lan canlı kedi mi attılar lan?
Adamım, adamım baksanıza bir şeyler oynuyor çöpün içinde.
Hareket ediyor.
Şuraya getir aç bakayım bir şuraya koy ya.
Yavru kedi mi attılar acaba ya?
Ne oldu?
Dur ya dur muhabbet var ya dur ya dur.
Çöpün, çöpün içine yine canlı kedi atmışlar galiba ya.
Ya adamım, canlı kedi atmışlar herhalde adamım ya. Şuna bak ya.
Seni bir aç bakalım ama.
Vicdansız insanlar.
Ula ya bak bak gene bak ya.
Görüyor musun adamım bak. Rus bu çocukları var ya, bunları asacaksın asacaksın. Şu ülkeden göndereceksin şunları var ya.
Dikkatlice aç poşeti de çıkaralım.
Çöp, çöpü at, kediyi yanımıza alalım. Bırak. Çöpü at, kediyi yanımıza alalım. Gidip gömeriz.
Ya bırak şurada ya. İt mit gelir yer amına koyayım ya. Ne gömeceksin ya?
Ya öyle olur mu öyle?
Ne yapacaksın amına koyayım, oldu cenazesini kıralım bir daha mı?
Doğanın kanunu arkadaşlar.
Besin zinciri kardeşim yani yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yani, afiyet olsun.
Öldüren değil mi besin zinciri ha adamı? Bunu yapan bir insandı biliyorsun değil mi?
Ya onun zaten götüne koyayım da yani yapacak bir şey yok da.
Son kez uğurlayıp geliyorum.
Ya Edward.
Hadi adamım gidelim hadi.
Bin şu arabaya.
Yürü.
Getir bizi götür ya götür ya. Bir kafa dağıtalım, bir iki bira içelim birader.
Lanet şehirden.
Gidelim birader, bir iki bir bira içelim mesaiden sonra. Kafa dağıtalım.